Biz gitmekten korkuyoruz birilerinden. Halbuki ardımızda kalan üzülmeli, korkmalı. Bırakamıyoruz insanları. Artık bırakma vakti geldiğinde de diyoruz ki yapmayalım ya bu saatten sonra, yılların alışkanlığı. Hesapsız kitapsız iyilerdik değil mi? Hep iyilik yaptık ama karşılığında hep bir yanlış, hep bir haksızlık, hep bir kötülük gördük. O masadan haklıyken haksız kalktık çoğu zaman ama yine sesimizi çıkarmadık. İnsanız ya biz. Kendi hakkımıza çok girdik. Kıymeti bilinmeyen taraf olduk. Çünkü biz kime iyilik yapacağımızı seçemedik. Değmeyenlere harcadığımız şu iyilikler, hak edenlerden çaldıklarımız da oluyor başta kendimiz olmak üzere. İyiliği tasarruflu harcamak lazım. İyi insan kaybetmez, kaybedilir demiş Peyami Safa. Peki karşımızda kaybettiğimiz o kötü bir kayıp mıdır yoksa geç kalınmış bir kazanç mı, onu düşünmek lazım. Çıkarmak zordur hayattan alışkanlıkları ama zarar verdiğini artık fark etmiş isek, artık hayatımızda olmasını istemiyorsak, sırf alışkanlık diye, dünün hatırı diye yapılır mı? Artık iyilikten anlamayana zorlama devri kapandı. Bir ömrü heba ettik ya, bitti. Artık lütfen bana yapamaz, benden bu gidemez diyenler bu lafımı dikkate alın. Buraya kadar geldi. Sabrımı denemeyin. Olur mu?